Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Artline'ın 660 Highlighter Pastel Color adlı adlı kalemini inceleyeceğiz arkadaşlar. 6 adet rengi var. Şöyle kapağı şöyle göstereyim, açılıyor böyle. Bakın çok güzel görünüyor. Pastel renkler arkadaşlar bunlar. Ama turkuaz ve şu maviye gerçekten bayıldığımı söyleyebilirim. Aslında bütün renklere bayıldım ben. Çok güzel kalemler yani. Artline bayağı kendini geliştirmeye başladı. Her neyse arkadaşlar, o zaman şimdi bunların yazışlarına geçelim. Bu pembe, turkuaz, mavi, sarı ve turuncu. Arkadaşlar uçların hepsini tek tek gösterdim. Ama şu benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu sarı ama ucu ben turuncu görünüyor şu anda. Ama kamerada sarı gibi görünüyor ama turuncu gibi ucu, cırtlak turuncu gibi. Şimdi ise yazacağım, bakalım nasılmış. Arkadaşlar kapağındaki gibi yazdı. Bu benim için gerçekten çok önemli. Kapağındaki gibi yazması önemli bir detay bana göre arkadaşlar. Çünkü kapağındaki gibi yazmayınca yani siz kapağındaki renge göre alıyorsunuz bunu. Çünkü orada yazamıyorsunuz. Bazen yazılacak yer koyuyorlar tabii ama bazen de olmuyor. O yüzden biraz sorun yaratıyor. Her neyse arkadaşlar. Burada bunlar kesik uçlu arkadaşlar. Daha demin de zaten gösterdim. Zaten işaretleme kalemlerinin çoğu yani kesik uçlu oluyor arkadaşlar. Bunları piyasada arkadaşlar 30 lira civarı bulabilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Şöyle. Bu da turuncuydu. Şimdi ise maviye bakalım. Ben en çok maviyi merak etmiştim arkadaşlar. Bakalım nasıl yazıyor. Çok tatlı yazıyormuş arkadaşlar. Ben çok sevdim açıkçası. Yani gayet güzel yazdı. Ve son olarak pembeyi yapıyorum. Evet arkadaşlar, aynen gördüğünüz gibi yazdı. Bakın şöyle göstereyim. Sarı, turkuaz, gri, turuncu, mavi ve pembe. Gerçekten çok tatlı renkler. Onu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Her neyse, dediğim gibi bunları 30 liraya bulabilirsiniz bu kalem setini. Bakın şöyle de bir kutusu var. Şöyle göstereyim. Burada nasıl açılıp kapanacağı yazıyor. Bu yanında da ismi detaylı bir şekilde ve 1.4, evet 1.4 milimetre, onu da söyleyeyim. Burada da böyle yazılar var işte. Bakın burada da böyle bir kapak. Kapağı çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Burada da Japan yazıyor. O da ne olduğunu bilmiyorum ama Japonya'dan geldi herhalde. Onun şeyi. Her neyse arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.